Obsesif kompulsif bozukluk yani OKB ve travmalar neden birlikte görülebiliyor? Bunu bilmek neden önemlidir? Eğer kendin uzun süredir obsesif kompulsif bozukluğa sahipsen ya da bir yakınında bu tür bir sorun varsa, ilaç kullanmaya rağmen belirgin bir fayda sağlanamıyorsa ve dirençli ve kronik bir hale gelmiş gibiyse muhtemelen gözden kaçırılan önemli noktalar vardır. Bu gözden kaçırılan noktalardan en önemlisi de işlenmemiş travmalar diyebilirim. İşlenmemiş travmaların OKB ile obsesif kompulsif bozuklukla olan ilişkisini eğer doğru bir şekilde anlarsan çözüm yolunda yeni kapıların, yeni ışıkların olabileceğini söyleyebilirim. Bugün bu travmalarla obsesif kompulsif bozukluğun nasıl bir ilişkisi var? Detaylı olarak sana anlatmak istiyorum. Obsesif kompulsif bozukluk açıkçası çok boyutlu bir sorundur. Biyopsikososyal bir çerçeveyle bakabileceğimiz tarzda dirençli bir sorundur da aynı zamanda. Şimdi obsesif kompulsif bozuklukta şöyle bir şey görebiliyoruz. Bazı durumlarda travmalara bağlı olarak ikincil bir şekilde obsesif kompulsif bozukluk görülebiliyor. Yani takıntılı, takıntılı düşünce ve davranışlar işlenmemiş travmalara bağlı olarak da ortaya çıkabiliyor. Bu gibi durumlarda aslında o travmalarla başa çıkabilmek için bu takıntılı düşünce ve davranışların geldiğini, yani bir nevi bir savunma mekanizması olarak geldiğini görebiliyoruz. O yüzden de özellikle bu gibi durumlarda travmaları mutlaka ele alıp işlemek çok çok önemli. Çünkü bu işlenmemiş travmalar hatırlandıkça, akla geldikçe sonuç olarak bir acı veriyor. Onlar işlenmediği için aynen hatırlandığı zaman olayın orijinalinde olduğu gibi belli duygular geliyor, belli bedensel hisler geliyor, görüntüler geliyor, düşünceler geliyor. Ve bunları olduğu haliyle hatırlamak, hissetmek gerçekten çok bunaltıcı olabiliyor. İşte bu gibi durumlarda bu acıyla bir nevi başa çıkabilmek için dikkati yöneltme amacıyla aslında belli takıntılı düşünce ve davranışlar gelişebiliyor. Bir nevi böyle bir alışkanlık zaman içinde oturabiliyor. Yapılan çalışmalara da baktığımızda obsesif kompulsif bozukluğu olan kişilerin çoğunda aslında irili ufaklı işlenmemiş travmaların olduğunu da biliyoruz. Nedir bu tür travmalar? İşte duygusal bir ihmal yaşamış olmak, baskıcı, eleştirel, otoriter ebeveynlere sahip olmak, sorunlu ebeveynlerin olması, mesela alkol bağımlılığı olan ya da hani kişilik anlamında belli psikopatolojilerinin olması, obsesif kompulsif bozukluğa sahip bir anne babayla yaşamak da yine burada önemli ve bunun kendisi de bir travma aslında. Sürekli diken üstünde hissediyor çünkü çocuk. Tabii duygusal ve cinsel istismar önemli bir travma baktığımızda. Belirli kayıp yaşantıları yaşamak önemli bir travma. Bu bitmemiş yaslar da aslında alttan alta bir gerginlik yaratabiliyor ve bazı durumlarda bu takıntılı düşüncelerin olduğu bir başa çıkma savunma mekanizmasına da yöneltebiliyor. Tabii suçluluk, utanç duygularına neden olan tarzda utandırıcı, rahatsız edici, belli yaşantılar yaşamış olmak da burada önemli travmalar. Bunun dışında aile içi şiddete maruz kalmak ya da tanık olmak, hani doğrudan kişinin kendisine olmasa bile işte babasının annesine mesela şiddet uyguladığı ortamlara çok sık bir şekilde maruz kalmış olmak gibi travmalar obsesif kompulsif bozuklukta aslında yoklanması, bakılması ve gerektiğinde işlenmesi gereken tarzda önemli olaylar aslında. Tabii bunlara eklenebilecek başka tür olaylardan da bahsedebiliriz. Şimdi bunun gibi gerçekten çok rahatsız edici olabilecek olaylar özellikle çocukluk çağında yaşandığında, şimdi çocukluk da sonuç olarak kırılgan bir çağ olduğu için bu gibi sarsıcı olaylarla başa çıkmak hiç de kolay değil. Dolayısıyla bu başa çıkılamayan olaylar o zamanlarda bir nevi dondurucuya koyulduğunda, yani bastırıldığı zaman aslında kaç sene geçerse geçsin aynı canlılıkta kalmaya devam edebiliyor ve alttan alta sürekli bir gerginlik ve huzursuzluğa neden olabiliyor. Tabii bu hisler çok yoğun olduğu için bunlara dönüp bakmak da bunaltıcı gelebiliyor, çaresiz hissettirebiliyor ve bu çaresizlikle başa çıkma konusunda dediğim gibi bazı kişilerde takıntılı düşünceler ve davranışlar bir nevi bir nefes alma fırsatı verebiliyor. Yani kişi kısa vadede aslında bu takıntılı düşüncelerin ve davranışların o asıl rahatsız eden travmalardan uzaklaştırdığını fark edebiliyor. Yani bir örnek verecek olursam mesela temizlik takıntıları olan birisini düşünelim. Şimdi bu kişinin baskın olan düşüncesi her taraf temiz olmalı, düzenli olmalı ise enerjinin önemli bir kısmı aslında bu obsesif düşüncelere kayıyor. Ve o noktada temizlikle uğraştıkça bir nevi dikkati yöneltecek, hani rahatsız etmeyecek bir şeye yöneltecek bir malzeme vermiş oluyor. Ve o travmalara karşı da bir nevi kişi kendiyle baş başa kaldığında o travmatik düşünceler, olaylar aslında bir nevi gelmemeye başlıyor. Bu kişi kendini temizliğe verdiğinde, o takıntılarına verdiğinde o travmaların getirdiği yükler, duygular, düşünceler, görüntüler akla gelmemeye başlayınca tabii ki bu bir nevi pozitif bir pekiştireç oluyor. Bilinç dışı düzeyde tabii. Bu çok bilinçli olarak yapılan bir şey değil. Yani kişi morali bozulduğu zaman kendini temizliğe verdiğinde aslında o düşünceleri o kadar düşünmemeye başladığını fark edince ne oluyor? Hani temizlik yapmak iyi bir şeydir gibi oluyor. Ama bu çok erken zamanlardan itibaren başlayan bir alışkanlık olduğu için bir noktadan sonra bu başa çıkma stili, yani o takıntıların kendisi çok baskın gelmeye başlıyor ve o başlangıç noktalarındaki travmalara bir cevap olarak çıktığı konusu bir nevi unutuluyor. Yani aslında o obsesif düşünceler bir nevi başa çıkmayı kolaylaştıran, bastırmayı kolaylaştıran bir rahatlama mekanizması haline geliyor. Tabii bir noktadan sonra o obsesif kompulsif kısır döngüsüne girince bu sefer başka sorunlar gündeme geliyor. Yani o sürekli diken üstünde olması, özellikle mesela temizlik takıntıları olan kişilerin yakınları için sıkıntı olabiliyor. Başka sorunlar çıkıyor. Bu sefer asıl sorunlar ikinci planda kalıyor ve bastırıldığı için de gündemde de olmuyor. Şimdi obsesif düşüncelerin dikkat dağıtıcı özellikleri yanında kompulsif davranışların başka aslında etkileri de olabiliyor. Mesela kişinin kendini kontrollü hissetmesini sağlaması, yani yeterli, güçlü hissetmesini sağlaması. Şimdi çocukken istismara uğramış, cinsel istismara uğramış bir çocuğu düşünelim. Bu çocuğun hissettiği önemli hislerden biri de aslında yetersizliktir. Yani ben güçlü değildim, engelleyemedim, yetersizim, kendimi koruyamadım, hani kontrol edemedim gibi yoğun aslında pişmanlıkları ve yetersizlik hisleri vardır. Yani aslında o kontrollü olma, güçlü olma ihtiyacını karşılayamadığını görüyor. Ki bu da doğal bir şey. Çocukken böyle bir olayı engelleyecek bir gücü yok aslında. Hani çocuk da hani bu gibi konularda şu anda olduğu gibi hani eğitim almadıysa, işte kendi bedensel sınırlarını bilmek, hayır demek gibi beceriler de geliştirilmediyse, öğretilmediyse çocuğa tabii ki başa çıkması çok zor ve kendini yetersiz hissedebilir. Ama işte işlenmemiş travmaları olduğunda o yetersizlik psikolojisi çok ağır gelir ve genel olarak hayata yansıyan bir iç huzursuzluğuna neden olur. İşte kontrolcü davranışlarla, hani kompulsiyonlarla bu temizlik takıntıları olabilir ya da kontrolcülük olabilir. İşte kapıyı, pencereyi kapattım mı, hani ya da büyüsel düşüncelerle işte şu duaları edersem, şunları yaparsam kötü şeyler olmayacak, olabilecek felaketleri önleyeceğim gibi böyle kontrolcü bir yapıyla hareket ettiğinde aslında az önceki tarzdaki travmalardaki o yetersizlik, o güçsüzlük hislerini bir nevi telafi etme şansı oluyor. Yani bu kompulsif davranışlar aslında ben kontrollüyüm, güçlüyüm, yeterliyim hissini bir nevi vermiş oluyor kişiye. Ki bu gibi durumlarda aslında kişi bu duygulara çok aç. Yani o kontrollü hissetme, güçlü hissetme, yeterli hissetme ihtiyacının karşılanmasına çok aç. Ve hayatında bakıyor ki bu kompulsif davranışlarla aslında bu hissi büyük oranda karşılıyor gibi. Halbuki tabii ki bunu karşılayabilecek başka kaynaklar da yaratması gerekiyor. Ama bu asıl ihtiyaçlarla temas etmediği zaman, Elindeki tek tutunduğu şey kompulsiyonlarla birlikte kendini yeterli kontrollü hissetmek olduğunda ne oluyor? Aslında bu kompulsif davranışlar her ne kadar sorunlu olsa bile işe yarıyor. Yani buna ikincil kazanç da diyebiliriz. Hani psikolojide öyle bir kavram da var. Yani oradan elde ettiği bilinç dışı kazançları aslında kendine iyi geliyor ve bu yüzden de dirençli oluyor işte. Yani bu kompulsiyonları ya da obsesyonları ortadan kaldırmaya çalışmak o yüzden zor oluyor. Şimdi bu zorluğun önemli bir nedeni de işte travmaların işlenmemiş olması. Direkt bir şekilde obsesif kompulsif bozukluk var bende, işte bu obsesif düşünceleri yok etmeliyim, takıntılı düşüncelerin üstüne gidip bunları çözmeliyim gibi hareket edildiğinde, yani sadece bunlara odaklanıldığında aslında travmalarla yüzleşmiş oluyor kişi. Çünkü zaten o obsesif kompulsif bozukluk, yani o takıntılı düşünceler ve davranışlar o işlenmemiş travmalarla başa çıkmak için. Şimdi böyle bir durum varsa eğer, doğrudan o savunma mekanizmalarını kişinin elinden almak, hani başa çıkma yollarını her ne kadar işlevsiz olsa bile, kısa vadede işe yarasa bile onları kişinin elinden aldığımızda bir nevi çıplak kalmış hissediyor. Ve işlenmemiş travmaların getirdiği duygularla daha fazla yüzleşme durumunda kalıyor. Bu yüzleşmeyle de karşı karşıya kalınca tabii ki bunalma hisleri geliyor. O eski sıkıştıran, çaresiz hissettiren, rahatsız eden duygularla yüzleşiyor. Ve o noktada tekrar geriye dönüşler olabiliyor. Yine bildiği başa çıkma yollarına, obsesyonlara, kompulsiyonlara sarılmaya çalışıyor kişi. Yani sadece obsesyonlara ve kompulsiyonlara takılıp kalınca, hani o düzeyde bir şeyler yapınca asıl sorunlar aslında masaya yatırılmamış oluyor. Hani asıl sorunlara müdahale etme şansı olmuyor ve OKB'ye sahip olan kişi aslında o olayları bastırmaya çalışıyor. Ya da hani bunlar geride kaldı, benim üzerinde düşünmemin anlamı yok, bir faydası yok deyip bir nevi inkar ediyor. Görmezden geliyor. Ve eğer bir uzman desteği de alıyorsa belki de o travmaları açmamaya da çalışıyor. Yani o eski defterleri açarsam daha da fazla bunalacağım, gerileceğim. Benim tek sorunum OKB. O yüzden takıntılı düşüncelerimden, davranışlarımdan sadece bahsetmeliyim. Şimdi o defterleri açmayayım, yoksa daha kötü olurum gibi bir kaygı da olabiliyor. Eğer gittiği uzman da travma perspektifiyle bakmadıysa, hani bu noktalar üzerinde durmayabilir. O zaman da tabii ki gözden kaçırılan önemli noktalar oluyor. Yani bataklıktan gelen sineklerle uğraştıkça, hani sinekleri belki büyük oranda temizleseniz bile aslında o bataklık orada durmaya devam ediyor. Bir noktadan sonra tekrar bataklıktan sinekler gelmeye başlayacak. O yüzden de özellikle kronik ve dirençli bir OKB varsa işlenmemiş travmalar var mı yok mu bunu bir gözden geçirmek, bir kontrol etmek gerekiyor.
Bastırılmış travmalar olabileceği için de hani doğrudan sormak bu travmalara ulaşmamaya neden olabilir. Hani bu konuda özel bir şekilde çalışan kişilerle belki bir yoklamak gerekiyor. Buna özel yöntemlerle hani olası işlenmemiş travmalara ulaşmak lazım. Şimdi bu gibi işlenmemiş travmalar eğer tespit edilirse ve OKB'yi alevlendirdiği düşünülüyorsa, yani doğrudan bağlantılı noktalar var gibi ise o zaman EMDR gibi hani travmalarla hızlı ve verimli bir şekilde çalışmayı sağlayan bir yöntemle bu konuda birkaç seanslık bir çalışma yapılabilir. Yani ilaç desteğinin yanında mesela böyle bir şey eklenebilir. Bunun yanında eğer tespit ettiğin belli travmalar var ve ben kendi kendime de aslında bu konularda bir şeyler yapabilirim, bunu analiz edip işleyebilirim diyorsan uyan yöntemini önerebilirim. Hani kendi geliştirdiğim 4 basamaktan oluşan güçlü bir kendine yardım yöntemi bu. Travmalarda uyan yönteminin nasıl kullanılabileceğine yönelik bazı fikirler verdiğim özel bir videoda hazırlamıştım daha önce. Bunu eski videolarım arasından bulabilirsin. Tabii uyan yöntemini eğer daha kapsamlı bir şekilde öğrenmek istersen de açıklamalarda uyan yöntemiyle ilgili ücretsiz bir eğitim veriyorum. Tanıtım düzeyinde bir eğitim. Yani uyan yöntemini genel olarak tanımanı sağlayabilecek bir eğitim. Oradaki linke tıklayarak ilgili eğitimin sayfasına ulaşabilirsin. Travmalar kendine bakamadığın ya da bakmadığın durumların getirdiği acılarla ilgili aslında. O yüzden de belki de artık kendine iyi bakmanın zamanı gelmiştir. Hani içindeki ses de sana bunları söylemeye çalışıyordur. O yüzden kendine iyi bak ama gerçekten iyi bak. Tekrar görüşmek üzere.